Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İlk önce bir tek hesaplaşma yapalım. Hemen burada başladık. Hemen şuradaki Spike alayım mı? Spike alayım mı? Ay çok vuruyor, çok vuruyor. Sonuçta efsane. Aa! Aa, hayır, hayır, hayır. Öldüm. 9. sırada. En yüksek sıra neredeyse. He. Çok komik. Kesinlikle. Hemen buradan Chester'ı alıp yenilirsem acaba takipçilerim bana kızar mı? Şüpheli soru. Tıt tıt. İnşallah yenilmem, birinci olurum. Takipçiler bana kızmayın yenilirsem. Ay, aboneler. Aboneler. Ben diye saldırayım mı? <laughs> Arkadaşlar pardon, garip bir ses çıkardığım için. Çok özür dilerim. Hemen şuradaki emze saldıracağım. Hayır hayır. Of tamam. En azından eksi almadık kupa. Takipçiler bana kızmayın. Buradan bir tane daha çift. Hayır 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 hayır. Neyse. Bir tane daha çift. Ay, tek hesaplaşma atalım. Sonra başka şeylere falan geçeriz. Bu video çok da uzun sürmez. Sürmez. Çok, çok uzun sürmez bu video. Şuradaki Meeple miydi? Ya bilmiyorum ben. İlk ara ben aldım. Arkadaşlar kızmayın ya. Zaten ben Chester'da iyi değilim. Amber'la kazanırım ya, değil mi? İnşallah. Kazanayım da. Arkadaşlar bu arada çok özür dilerim. Ne zamandır video atmıyorum. Bu arada kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Şey adı neydi? Gigi miydi neydi? Hayır, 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 hayır. Ben kötüyüm herhalde tek hesaplaşmada ya. Başka bir karakter alayım. Ya başka bir şey alayım. Brawl Hockey'inde iyi değilim. Savaş topunda da savaş topu değil mi? Evet. Temizlik oynayacağım. Şimdi hemen. Hemen şuradan oynayacağım. Temizlik. 10 kişi öldürmemiz lazımmış. Herhalde. Hayır, hayır. Ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Ha. Ama öldürüyordum. Neyse. Hemen buradan. Evet. Evet, evet, evet. Evet, hayır, evet, hayır. Ne alaka acaba? Evet, hayır. Evet, ya. Hemen buradan. O 4 puan kaldı. Rakibin de 5 puanı kaldı. Bizim de 4. Ay bizim 2-2. 2 oldu bizim. Zafer'e bir puan. Ben. Hayır ben. Hayır ben. Ben. Oo, ben. Yes, kazandık. Şimdi bir daha mı temizlik oynasak ya? Yok yok. Temizlik oynamayalım. 5'e 5 knockout mı oynasak? Biraz sonra da aşamalı oynarız. Hemen 5'e 5 knockout herhalde oynuyoruz. Biraz sonra da aşamalı oynarım galiba. Çok bilmiyorum. Evet, 5'e 5 knockout herhalde. Hemen şurada ışınlanayım. Hayır, ben ışınlanacağım. Heh, tamam, ben ışınlanabiliyorum. Çok hızlı. Hemen burada. Ben burada bekleyeceğim. Yok ya da beklemeyeceğim. Mort. Mort gel. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Olmadı.
Alamadık Mortis'i. Aa, kaybedeceğiz. Hayır, kazanalım. Kupa katayım biraz. Tam videoya girdim. Kötü oynamaya başladım. Şimdi Mortis öldü. Hemen buradan. Oh valla. Yeniyoruz herhalde. Bir tek Mandy kaldı. Mandy ve Darryl herhalde. Doğru okuyorsam. Hadi. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Evet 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 evet. Alıyoruz alıyoruz. Sadece Mandy kaldı galiba. Mandy'ydi. Aa, Mandy de 4 şey yani. 4 güzel ne. Hayır. Kaybedeceğiz sandım. Bu kırmızı yer nerede ışınlanıyor? Ha, buraymış. Hemen buradan böyle. Biraz internet şey oldu. Gitti geldi herhalde. Hemen buradan. Video daha 7 dakika olmuş. Çok hızlı. Daha birkaç tur attık. Ya internetim. Buran nereye gidiyor? Şuraya. Mortis! İki turdur Mortis ölüyorum ya. İki turdur Mortis ölüyorum. Hadi alıyor muyuz maçı? Alıyor muyuz? Canlar kaç? Hadi bizimkinin daha fazla. Hadi kazanıyoruz. Yes. Aa, kazandık sandım. Kazandık sandım. Hayır ya. Galiba gelecek hemen. Şimdi. Aa, çok az kaldı. Az kaldı. Hayır, yenilmeyelim. Yenilmeyelim. Ay, aa, evet. Evet. Kazandık. Yes. Evet. Yok ben nakas oynamayacağım ya. Soygun oynayacağım. Bu sefer Edgar'ı alayım. Ezgi'yi mi alsaydım ya? Hella doydu. Yıldırım yapan bir tane karakter. Yıldırım mıydı neydi işte? Bir tane karakter vardı. Oh.
Hemen buradan şey yapıyoruz. İlk başta kötüydüm. Şimdi biraz kötüyüm. Ya yine mi kötüyüm? İki kişiyi mi öldürmüşüm? Hayır. 65'in yok yok. Ah. Hemen buradan. Ne? Öldüremedim mi? Hayır. Ah! Hiper şarj basmış. Hiper şarj basmış. Hayır. Çok kötü oldu bu. Kaybetmeyelim. Aç aksesuara. Aç aksesuara. İki kişi gitti. İki kişi gitti. Üçüncü kişi. Tam o da gitti. Bizim 50, onların 74. Hayır ya, neredeyse hasar vuramadık hiç. Hayır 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 hayır. Saldırabilir miyim şuradan? Evet. Çok iyi. Çok çok iyi saldırdım. Oh, evet, 39-38 arada bir fark var. Hayır. Hayır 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 ya. Çok kötü olur bu. Şey yapamazsak, alamazsak. Hadi. Evet. Ben bayağı bir hasar vurdum. Hayır, onlar daha fazla vurmuş. Koruma kalkanı aç. Oh. Hadi ya, çok az kaldı. Bitmeye de çok az kaldı maçın. Hemen şuradan vur vur. Hayır ya, vuramadım. Hayır hayır, bizim 10 kaldı, onların 25. Hayır, çok çekişmeli bir maç. Yok, kaybettik ya. Direkt aldılar. Maalesef kaybettik. Neyse. Arkadaşlar çok güzel video oldu. Yani izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İkinci bölüm büyük ihtimal gelir. Bugün de sizlerle birlikte Brawl Stars oynadık. Videoya abone olup like atıp bildirimleri lütfen açın. Ve izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.